Öncelikle Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Mansur Başkanımıza teşekkür ediyorum. Şu an burada olmak gerçekten benim için çok büyük bir onur. Çünkü artık istediğim şeyleri daha güzel ve daha hızlı bir şekilde ilerleyeceğim. Bu zamana kadar zorluklarla geldim ve bu şampiyonlukları bu şekilde yaptım. Bundan sonraki bu desteklerden sonra artık şampiyonluk benim için sadece bir adım yani bir ringe çıkma olayı gibi oldu. Yapılan desteklerin karşı olarak en büyük şampiyonlukları vereceğim ve bu şampiyonluklardan biri de yakın zamanda olacak Dubai'deki dünya şampiyonası olacak. Madalyamla Mansur başkanımızın enerjisine çıkıp gururlu bir şekilde Yaptığınız desteklerin sayesinde bu şampiyonluğu elde ettim diyebilecek duruma geleceğime inanıyorum. Biz Ahmet kardeşimizin e, haberini gördükten sonra da e, kayıtsız kalamadık. Elimizden geldiğince de Sayın Mansur Yavaş Başkanımızın katkılarıyla maddi ve manevi olarak e, tüm sporcu spor kardeşlerimizin yanında durmaya gayret gösteriyoruz. Ahmet kardeşimiz bundan sonra Ankara Büyükşehir Belediyesi çatı altında Ego Spor Kulübü'nün bayrağıyla beraber Türk bayrağını dünya şampiyonasında inşallah zirveye çıkartıp istiklal marşını söyletecektir özellikle Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş Bey'in de Beşiktaş Kulübü'ne bu sporcuyu kazandırmamız gerektiğini söylediler bana.